Murat iki kişilik uçak bileti almak için bir havayolu şirketinin sitesine girerek koltuk sayısı ve gideceği yeri belirledikten sonra koltuk seçim sayfası aşağıdaki gibi açılmıştır. Murat iki koltuk seçimi yaparken koltukların yan yana ve bir koltuğun cam kenarında olmasına dikkat etmiştir. Buna göre Murat'ın seçtiği iki koltuğun yanındaki koltuğun boş olmama olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu şartlarda iki koltuğun yanının boş ya da dolu olması gerektiği için biz üçlü koltukları seçeceğiz. Yani şu kısım bizi ilgilendiriyor. Ön tarafta, çünkü ikili koltukların yanında başka koltuk yok. Peki cam kenarında boş, yanında da bir boş olması lazım. Bu şartlarda kaç tane seçim yapabilir bakalım. Burada 25. sıradan buradan 24, işte bu 22 sıra, 20. sıra, 19, 16, 14, 13, 11, 9, 6, 4 var, 3, 2, 1. Karşı tarafta yine burası var. Burası, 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 burada var. Buralar var. Peki toplam bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane seçebileceği durum var. Yani toplam durum sayısı 25. Peki seçtiği koltuklardan yanının boş olmama olasılığı baktığımızda sadece şurada ikili koltukların yanında dolu koltuk var. Diğer taraflarda yanları boş olduğu için yalnızca bir durum var. O da 1 bölü 25, yani A şıkkı olmuş olur.